Miracın en büyük hediyesi.
Beş vakit namaz.
Peygamber Efendimizin kaç çocuğu vardır?
7.
Ayetel Kürsü hangi surededir?
Bakara.
İlk halife.
İlk halife Hazreti Ebu Bekir.
Medine'de Müslümanlara cemaatle ilk namazı kıldıran sahabe.
Hazreti Musab bin Ümeyr.
İlk Müslüman olan çocuk.
Hazreti Ali.
Kur'an-ı Kerim'de tek ismi zikredilmiş kadın.
Hazreti Meryem.
Kur'an-ı Kerim'de cehennem kelimesi kaç defa zikredilmiştir?
126.
Kur'an-ı Kerim'de cennet kelimesi kaç defa zikredilmiştir?
66.
Peygamber Efendimiz hicret ederken yanında kim vardı?
Hazreti Ebu Bekir.
Peygamber Efendimizin torunlarının isimleri.
Peygamber Efendimiz Hasan ve Hüseyin.
Ramazan ayında ne yaparız?
Oruç tutarız.
Müslümanların kutsal ayı.
Ramazan.
Yemekten sonra ne deriz?
Elhamdülillah.
Allah kelimesi Kur'an'da kaç defa zikredilmiştir?
2000, 2697.
Vakit namazlarını sayar mısın?
Sabah, öğle, ilkindi, akşam, yatsı.
Müslümanların kıblesi.
Kabe.
İlk cuma namazı nerede kılındı?
Ranuna Vadisi.
Haftanın bizim için kutsal günü.
Cuma.
İnşallah ne demektir?
Allah dilerse.